Evet öncelikle tabii ki bugün hayatımızda ülke olarak yaşadığımız en kötü felaketlerden birinin birinci yıl ve depremde kaybettiğimiz insanlarımızı önce rahmetle anıyorum. Ailelerine tekrar sabır diliyorum. Gerçekten hepimiz adına yaşadıklarımız bugün hala aynı şeyi Tekrar yaşıyoruz ve inşallah bundan gerekli dersleri de çıkarmamız gerekiyor. Bir yandan da bunu düşünmemiz gerekiyor. Ama aynı üzüntüyü yaşıyoruz, e, unutmadık. E, unutmamamız da gerekiyor. E, onun yanında Miraç Kandili bu gece. Onu da e, kutlamak, tebrik etmek istiyorum herkesin. Miraç Kandili mübarek olsun. E, maça gelince tabii kupa maçları e, özellikle e, bu turda bizim için e, bu yoğunlukta Şubat ayının gerçekten çok yoğun e, maç programıyla dolu olduğunu hepiniz biliyorsunuz e, yaklaşık 8 maç oynayacağız burada biraz e, tabii ki hem e, daha az oynayan son maçta daha az oynayan e, bölgesel olarak da değişiklikler yaptık maç içerisinde dakikaları da bölmeye çalıştık. Uzun süre oynamayan, belki ilk 11 şansı bulamayan bazı arkadaşlarımızın ilk maçı oldu bugün. Yeni transferimizin ilk maçı oldu. Bu anlamda bizim için çok faydalı oldu. Hepsi güzel, kazanmak güzel. İlk yarı çok erken bir şekilde 3-0'lık, üstünlük. İlk yarın sonunda 3-1. Rakibimizi biraz daha oyun içerisine çektik. Ama ikinci araya baktığımızda ilk yarın daha altında bir oyun oynadık. İlk yarı çok daha fazla üreten, çok daha fazla gol pozisyona giren bir takımdı. İkinci yarı daha altında oynadık biraz hem konsantrasyon eksikliği devamında yaptığımız değişiklikler e, maçın sonunda 4-2'lik bir galibiyet. Galibiyete çok, dolayı çok mutluyum ama onun yanında 4 tane de yine kendi akademimizden, e, 3'ü kendi akademimizden yetişmiş. Gökdeniz'i de e, geçen bu sene başında transfer etmiştik. E, onların aldığı süreler, onların genç oyuncularımızı kullandık. Bir de maçın en belki zor olduğu dönemde e, onlar bu tecrübeyi yaşadı. E, ve e, kendi içimizden e, genç oyuncularımızı görmek sağda benim için ayrı bir mutluluk. E, bu anlamda da yani maçın getirileri dışında e, genç oyuncular için de özellikle e, kupa maçları çok önemli bir e, rol alıyor. Ve onlara verdiğimiz sürelerde burada bizi çok fazla e, mutlu ediyor. Kazandığım için mutluyuz. Hedefimiz tabii ki kupayı kazanmak. Kupayı kazanmak için e, bugün maçtan önce de aynı şeyi söyledik. Baştan sonra da aynı şeyi söylüyoruz. Galatasaray Müzesi'ne tekrar bir kupa götürmek için Türkiye Kupası'nda da aynı iddiayı sürdüreceğiz. Evet, Carlos için ilk maçı maçı bitirdi. Zaten buraya hazır bir şekilde gelmişti. Tabii ki takımı tanımaya, arkadaşlarını tanımaya ihtiyacı var. Onun için de bir süreç olacak. Bunu yavaş yavaş onun takım içerisine adapte etmeye çalışacağız. Ama golle başlaması güzel. Oyun içerisinde girdiği pozisyonlar oldu. Arkadaşların hazırladığı pozisyonlar oldu. Bu onun yanında genç oyuncularımızın tabii ki performansına baktığımızda en zor dakikalarda e, sahada bence çok rahattılar. E, hepsine çok güveniyorum açıkçası. Bunu her zaman söylüyorum. Fırsat olsa e, hepsini oynatabilsek ama e, çok geniş bir kadromuz var. Bu geniş kadronun içerisinde e, onlara oynama fırsatı çok daha az bir şekilde e, çıkıyor. Bu maçlarda bizim için şans oluyor. Onların performansından tabii ki memnunum. Dediğiniz gibi en zor dakikalarda bence sorumluluk da aldılar. Oyun içerisinde katkıda saldılar. Onların performansından memnunum. Transferle ilgili de tabii ki şu anda Türkiye için, Türkiye Ligi için yazabileceğimiz Cuma'ya kadar vaktimiz var. Burada tabii ki düşüncemiz, ilk düşüncemiz Solbek mevkisi ve oradaki alternatifler üzerinde görüşmelerimiz sürüyor. Cuma'ya kadar inşallah bunu sonlandırmak istiyoruz. Bu anlamda hep söylüyorum çalışıyoruz. Tabii ki bu dönemde transfer yapmak kolay değil. Kendi açımızdan baktığımızda transferin son günlerinde özellikle Saşa'nın ayrılması, Angelino'nun çok geç ayrılması, Angelino ayrılmadan da Solbek mevkiine transfer yapamadık biliyorsunuz. Onun çok geç ayrılması orada bizim süremizi daralttı. Devre arası transfer zaten çok fazla şansınız biraz daha az oluyor. Herkes kendi takımında oynayan oyuncular çok fazla da bırakılmak istenmiyor. Burada da gerçekten yani çok fazla alternatifimiz olmasa da en iyisini yaratmaya yapmaya çalıştık. bek mevkini, forvet bakan bunu ayrılması ile birlikte Carlos'un gelmesi. Şimdi sırada yine sol bek transferi var. Onu da bitirirsek bu şekilde kapatmak istiyoruz. Bu arada oynayan sol beklerimden de memnunum. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hepsi oynadıkları bölümlerde hep iyi oynadılar. Evet Ali biliyorsunuz Sivas maçında ilk 11 oynadı. Daha sonra yine böyle kupa maçlarında oyun içerisinde almaya çalıştık. Demin de söyledim aslında biraz kadro genişliğinden dolayı oyuncularımıza çok fazla şans veremiyoruz ama bu tür maçlar bizim için ölçü oluyor. Yine lig içerisinde tabii ki Oynadıkları bölgeye göre hep kadro içerisinde olacaklar. Kaç haftadır yani Ali Turap, Ali Yeşilyurt hep kadrodaydı. Baran yine aynı şekilde Santrafor girdi. Baran oyuna girdiği maçlarda da iyi oynamıştı. Aslında tekrar Baran'ı oynatma şansımız olmadı bugün. Gökdeniz'i hiç oynatmamıştık. Göktenize bu şansı verdik bugün. Daha önce Hamza ile Baran girmişti. Bu oyunculardan tabii ki yararlanmak isteyeceğiz ama dediğim gibi şampiyonluk yarışı içerisinde Kupa ile birlikte, Avrupa ile birlikte çok fazla maçımız olacak. Ee, ümit ediyorum ki yani hepsinden oyuncuların hepsinden bu süreleri doğru bir şekilde paylaştıracağımızı düşünüyorum ama e, kadro genişliğimizi de e, tabii ki en başta söylediğim gibi ama oyuncularımıza da, genç oyuncularımıza da bu anlamda şanslar vereceğim. Ee, yani Yener Hoca onunla ilgili bir şey tabii ki bir açıklama yaptı, kulübümüz bir açıklama yaptı. Ee, yani tam olarak süreyi söyleyemeyiz. Yavaş yavaş bakacağız ama yani çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. Yani böyle iki aylar, iki buçuk aylar yazıldı. O tür bir süre evet. beklemiyoruz. Yani üç dört hafta içerisinde dönebileceğini bekliyoruz. Tabii ki bununla ilgili Yener Hoca daha net bir şekilde bir süre verebilir ama her şey yolunda giderse biliyorsunuz bazen sakatlıklarda özellikle kemik ödemi var ayağında. Yani orada nasıl dönecek, nasıl ağrılar geçecek. Bazen ağrılar erken geçiyor, bazen daha uzun sürüyor. Ama e, beklediğimiz süreç yani e, yani ben net bir şey zaman vermeyeyim ama yani iki aylar iki buçuk aylar değil. E, o da önümüzdeki hafta dönüyor yani son yapılan e, kontrolleri o da e, iyi bir şekilde geçti. Önümüzdeki hafta dönecek yavaş yavaş e, bizle belki direkt olarak girmese de e, yani sağ çalışmalarına başlayacak.